Evet arkadaşlar. Baragadi nasıl yemlenir adlı video. Şöyle Sardalya. Halil abimiz balıkçı, yılların balıkçısı.
İhtiyar balıkçı.
İhtiyar balıkçı.
Yemliyor.
Yemliyor.
Danaları tutacağız. Toplanan danaları.
Halil abi yavaş bir tane iğneyi göstersene bir. Bilmeyen adam öğrensin.
Ustalara genelde bir şeyler öğrensinler çıraklar.
Aynen öyle. Çok merak ediyorlar Halil abi bu işi.
Hadi ya.
He.
Gelsinler ders görsünler, alsınlar bizden.
Ya işte uzaktaki adam gelemiyor.
İlla adam olması şart değil hocam.
Halil abi burada kaç iğne var?
Burada 500 iğne var.
500 iğne var. Şimdi bu Baragadi'yi akşam dökecek denize.
Nasip olursa.
Nasip olursa.
Her şey havaya bağlı. Havayı bulduk mu denize çalışırız. Havayı bulmadık mı yatarız.
Yatarız. Şimdi bu Baragadi balığı diyorlar işte çok pahalı diyorlar Halil abi. Orfoz olsun, ondan sonra girdi olsun.
Tabii ki pahalı olacak çünkü bunun gemi para, oltası para, mazotu para, işçiliği yok da işçilik olmuyoruz. Emeğini koymuyoruz.
Böyle tek tek uğraşıyorsun değil mi Halil abi?
Vallahi tek tek. Vatandaş balık yesin diye uğraşıyoruz.
Gece kaçta gideceksin Halil abi?
Saat 2'de gideceğim.
2'de, gece 2'de. Mazot aldı başına gitti.
Mazot pahalı. Eğer boş çıkarsa yandık.
Şimdi arkadaşlar bu takımı yapmak öyle yani kolay değil yani.
Yok.
İğne olmuş şu anda 50-60 lira.
Bak bir kutu olta 100 lira, 120 lira.
Seni ne kullanıyorsun sen bunları?
Mustang.
Tabii bunun bir de kalitesi var değil mi?
Aha.
En dandiği şu anda 50-60 lira. Aşağısı yani.
Bulabilirsek yine iyi.
He.
Dolar yükseldi, şey yükseldi, mazot yükseldi, gel git çoğaldı. Nakliye para arttı.
Peki abi bu misine kaç para şu kullandığın misine?
Kullandığımız para mesela 300 lira Tarık. Gangalı.
300 lira.
350 lira daha doğrusu da. Ucuzda bulduğumuz yerde vardı. Oradan aldık 300 liraya.
Peki abi bu balon buna zarar veriyor mu?
Çok.
Zararı çok yani.
Bu takım ilk indiğinde işte bak tamiri gördünüz sıfırda.
Ha, onunla tamirli yani.
2, 4, 6 tane. Balon kesik bu.
Yani arkadaşlar bu adam bunu yemliyor böyle tek tek. Hepsini.
Danaları tutarsak iyi.
Yani tutabilirsek iyi. Tutamazsak bu adam kaç para içeriye giriyor abi boş gelirse?
Mazotla birlikte 300 mazot, 600 yem. Eğer oltada giderse 1000 lira kafadan gitti.
1000 lira kafadan. Yani bu adam gitti geldi boş çıkarsa 1000 lira zarar var bu balıkçının. Yani bu adamın da yani yapacak bir iş yok yani, balıkçı bu adam.
Denizden kazanabilirsek ne mutlu bize.
Ha, ne mutlu bize. Abi sen bir de karides ağı mı döküyorsun?
Evet.
Şöyle göstereyim karides ağlarını. Şöyle karides ağı.
Ek iş.
Ek iş. Tabi burada başka balıkçılar da var. Şöyle arkadaşlar. Burada bir pilli bebek var. Ne bunun ismi? Ha.
Irmak. Pilli bebek.
Ha, bu pilli bebek. Şu da baragat makinesi. Şuradan misine geliyor işte. Şuradan çekiyor misini tekerlek. Tabi Halil abi de bu sistem yok.
Biz elle.
Elle. Bu sisteme maliyetli. Şimdi bu sistemi yapmaya kalksan borusudur, tekerlektir, kayıştır.
5000 lira.
5000 lira maliyeti var bu işin. Herkes yapamıyor bu işi. Şu anda Kundu balıkçı barınağındayız. Şöyle göstereyim size etrafı da. Buradan bir araba yolu var. İşte böyle baragat dışarıdaki insanlar merak ediyor. Bu nasıl bir sistem? Bunun balığı niye pahalı oluyor? İşte böyle zahmetli bakın arkadaşlar bu işler. Bu yemi kesiyorsun, buraya takıyorsun, gece gidiyorsun atıyorsun. Bak bunlar şamandıra.
Bunları tek tek elle topluyoruz, ellerine atıyoruz.
He. Bunları tek tek bağlıyorsun bunları. Başlarına sonlarına.
Ağırlıkları var. Şunları kazımak mesela.
He. Şunlar var, ara taşı. Şunu baragadinin ortasına koyuyorsun. Döküyorsun ki karışmasın misine birbirine. Zor bir işler.
Ekmek aslanın karnında.
Aynen öyle. Yani bilgi amaçlı bu videoyu paylaşıyoruz. Şöyle görün yemleme sistemi.
Kocaman kocaman yem takıyorsa balıkları kandırsın diye.
He. Normalde küçük mü takılır?
Evet. Gıdım gıdım takıyor çünkü.
He. Sen löp löp takıyorsun etleri.
Aynen.
Yani şu balığı normalde vatandaş para verip pazarda alıyor bu balığı.
Alıyor.
Kilosu kaç para bunun abi?
450 lira.
450 lira bu şey kasası.
Ha, kasası.
Kasası 450 lira.
Kasası 450 lira.
Biz kasa olarak alıyoruz bunu. Balıkçılar kasa olarak alır bunu. Siz pazarda bunu kilo bazında kaç olur abi bu?
Ha?
Kilosu kaç olur bu pazarda?
45-50 lira.
45-50 lira. Bunu pazardan alıyorsunuz siz. İşte balıkçı da bunu şeye takıyor. Baragadiye takıyor. Yani oradan bir eksisi var zaten adamın. Bu da Akdeniz sadaryasıdır. Bu da iyidir yani. Yağlı yağlıdır bu. Şöyle. Bunu tuzluyorsun. Tuzluyorsun. Bu böyle gider bu. Kaç ay gider bu abi tuzladıktan sonra?
Soğuk yerde barındırdığı sürece 3-5 sene gider.
3-5 sene gider değil mi?
Soğuk yerde barındırmak sürece. Tuzunu aldı mı çünkü salamura oluyor.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Tuz attığın zaman mı?
Ha.
Ha, yenecek kıvama geliyor. Ha tamam, anladım. Bunu bir de yağ salar bu. Şöyle bakın. Yani bunu böyle yiyen de var da. Balık bunu attığın zaman ne oluyor hala bu denize attığın zaman yağ mı salıyordu bu şey sadarya?
Fosfor salıyor.
Fosfor salıyor değil mi? Balık bunun kokusuna mı geliyor, şeyine mi geliyor? Fosforuna mı geliyor?
Fosforunu.
Fosforuna geliyor değil mi?
Şunun içinde, etin içinde şey var. Fosfor bırakır. Kan aktığı sürece kanı tuzdan çözülürken kan bırakır.
He.
O fosfor yapar. Balık da ona kadar gelir.
Bunun bir gün de atırışını çekeceğim ben. Zaman olursa, vakit olursa arkadaşlar. Nasıl atılır, nasıl çekilir, kaç metreye dökülür. Hepsini çekeceğim yani. Yavaş yavaş. Sen normalde buranın balıkçısı mısın abi?
Yok.
Nerenin balıkçısın abi?
Biz sefere geldik buraya.
Sefere geldiniz.
Sefer balıkçısıyız biz.
Nereden geldiniz abi?
Kemer'den geldik.
Kemer'den. Antalya Kemer. Yani düşünün arkadaşlar, adam Kemer'den buraya balık tutmaya gelmiş yani. Ekmeğinin peşinde bu adam. Zor yani bu işler. Bir de balık çıkmazsa tam hüsran yani.
Devletten bir destek yok.
Abi devlet destek etmiyor mu size?
Yok. Yılda bir sefer yardım ederse diyor, o da kayığın masrafına yetmiyor. Boyasına yetmiyor. Boya olmuş dünya para.
Boyası yetmiyor değil mi?
Bir boya olmuş, bir boya 1000 lira.
Siz buna zehirli atıyorsunuz değil mi?
Zehir atıyoruz. Boya atıyoruz.
Yani bu kayıklar komple boyanıyor işte arkadaşlar. Bakın şöyle işleri boyanıyor yani bu kayıklar. Şurada kamera var. Yani balıkçı ucu ucuna geliyor yani değil mi?
Aynen.
Cebine bir şey koyamıyor.
Hep. Yani harcamayla gidiyor. Harcamaya gidiyor. Mazot, kumanya kafa kafaya geliyoruz. Yani güldürmüyor bizi. Hele böyle 15-20 parça balık alırsak ama amenna.
Aynen öyle. Çıkmazsa eksiye.
Yandık.
Abi sana bol nasip olsun.
Allah razı olsun.
Video da kapatıyorum ben. Bereketli olsun inşallah.
İnşallah inşallah.
Bol nasipli olur.
Dostlara sağ olsunlar. Bizi izlediler, izlediler.
Aynen. Meraklı olan izler işte bunu. Merak eden adam nasıl olduğunu merak eden adam izler. Hadi rastgele abi, kapatıyorum ben videoyu.
Hadi görüşürüz. Kendinize bakın.